Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balıklarımı yemleyeceğim. Şöyle arkadaşlar, bu ikinci videom. Şöyle bir motorları bir kapatalım. Kapatabilirsem tabi. Yemlerken motorlara şey kaçmasın diye. Bakayım arkadaşlar şöyle. Tam böyle bir yere koyayım. Hem ben de fazla gözükmeyeyim. Şöyle bir dursun arkadaşlar. Dur. Şöyle bir şey olsa, tripodum olsa tripod alacağım da tripod yok. Erbaa'da tripod yok. Adam akıllı. Sadece şunu şöyle bir sabitledim arkadaşlar. Hop. Biraz arkadaşlar bulanık olabilir. Yeni motor alacağım. Bu motor yetmiyor. Ve eşit filtre de yapacağım. Arkadaşlar ilk başta ben size şimdi göstereceğim. Biraz daha koyayım. Yetmez buraya. Arkadaşlar ben ilk önce ne yapıyorum? Nasıl yem veriyorum size öncelikle onları göstereceğim. Ben arkadaşlar şöyle bir çay kaşığıyla yiyorum bunların hepsi. Şunların ikisi yiyor ama şu yavrular var. Bakın onları yemiyor. Şunlar da yemiyor. Şu mavi prenses, şu cinsi de bilmediğim balık. Ağzına alıyor arkadaşlar, geri atıyor. O yüzden arkadaşlar bunları ben eziyorum. Şöyle de size göstereyim. Nasıl ezdiğimi. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Böyle eziyorum. En fazla ezmiyorum. İki kere daha yapayım. Okey. Bu kadar yetiyor arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle bir göstereyim tekrardan. Böyle ikisini geriye topluyorum. Böyle az az alıyorum arkadaşlar. Akvaryuma atıyorum. Biraz döktük ama olsun. Şöyle arkadaşlar attım.
Böyle şekilde yiyorlar. Böyle. Şu kalanı da atayım. Gitsin onlar. Arkadaşlar burada da 8 tane balık var. 6 tane lepistes, bir tane albino çöpçü, bir tane de Japon. Şöyle lepistesler var. Erkeğe şöyle yerli lepistes. Şimdi bunlara verelim. Bunlar da şu kadar. Aynı işlemi uygulayacağım buralara da. Siz izleyin, ben şunu yerleştireyim. Siz balıkları izleyin, ben de. İzleyin, ben o arada yemleri hazırlayayım. Atayım arkadaşlar. Yiyorlar. Geri kalanını da atayım. Bunlar da yesin.
Albinomuz temizliğini yapıyor. Arkadaşlar çöpçü de işte Japon balığı da çöpçü görevi görüyor. Dipte kalan yemleri yiyor. Bunlar da zaten suyun üstündeki yemleri yiyor. Şu büyük ihtimalle bir bugün nereden çarşamba, cumartesi günü falan doğurur. Kuyruğu siyah olan. Şunlar zaten şu arkadaki erkeğin şeyindeki şeye benziyor. Çiftlere balığına. Bir tanesi var, o çok güzel. Altın renginde. Dişilerin en güzeli şu. Anla şu. Bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor. Şu altın renginde. Net. Böyle arkadaşlar. 10 dakikalık bir video olsun, 6 dakikada. 5. işte 7. dakikaya girecek. Böyle iki tane sarı prenses var. Tabii şunun dişi mi erkek mi olduğunu bilmiyorum ama şu anki şu zaten erkek, o belli. Boyundan da şeyinden de. Bu da bize bilecek. Herkese saldırıyor. Onu çöpçüyle takas yapacağım büyük ihtimalle. Ya çöpçü ya vatos. Vatos alacağım. Ya da çöpçü büyük ihtimalle. Çöpçü alacağım. Şöyle yemleri yediler. Şöyle buranınkini açmayacağım arkadaşlar, motorunu. Buranınkini açacağım. Arkadaşlar şunun yapılış videosunu da isterseniz çekeyim. Şu şeyin mağara gibi bir şey oluyor. Ben onu kaç liraya oldu hepsi? 1,5 TL. 1,5 TL hepsi. Şu şeyin hepsi 1,5 TL oldu. Saksı arkadaşlar. Batmasın diye de üstüne taş var.
Yerlerini paylaşamadılar, dövüş ediyorlar. Onu buradan aldım arkadaşlar. Dün ben size demiştim. Buradan alacağım diye. Benim akvaryumum böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelecek. Her şeyin yapılışı olacak. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Her videomda söylüyorum. Bu ikinci videom gene söyleyeyim. İkinci söylemem. Şu yemden kesinlikle almayın. Şu yemden. Hem suyu kirletiyor hem de çok yararsız bir şey. Kurt gibi. Kurt gibi kurt.